Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Biraz önce Nani çıktı.
Ne kaç yazdı söyleyin bakalım. Egemen sen de söyle.
Altı.
Evet.
Bakın Nani çıktı.
Annenin güçlerine bir bakalım.
Şuradaki mega kutudan. En sonuncu mega kutudan çıktı Nani.
Evet.
Evet.
Biz de olmuyorduk. Değil mi?
Hı hı. Hı hı. Şu an Ata'ya geçtim. Görevlere bir bakalım. Görevlerde.
Arkadaşlar siz olmadan önce bir görevi yaptık. Değil mi?
Hı hı. Yalnız şey, savaş topuna girelim. Savaş topunda on iki düşman yok etmem lazımmış. Arkadaşlar bunu ultisini çalıdayken kullanın. Ultisi çalıda çok işe yarıyor.
Evet.
Yoksa sizi yok edebilir. Canı çok az niyetli ama vuruşu fazla. O önemli. Ama Nani'den düşman da yok etmek zor şimdi. Nani kullanmak komple zor. Bu arada kırmızı ejder Jessie geldi. Ben onu aldım.
Biz bedava satılıyor dükkanda tabii.
Hı hı.
Jessie alanlara bedava.
Almayanlara Jessie'yi alınca geliyor işte.
Evet.
Evet, evet. Bir dakika ya. İnternet bağlantısı olmadığı için çok.
Arkadaşlar top bizde.
Hoppa. Hı hı. Seni de götürelim. Ben Nani gelmeden Nani'den alıştırma yapıyordum. Boom. Ayda oyun bug'a girdi. Yeni internet. Evet, bizim takım gol attı.
Şurkiyen kazan.
Yalnız ben o kadar kişi öldürüyorum. Benim öldürdüğümü saymıyor. Lan Allah belanızı ya. Vallahi şey yaptı ya, hava atacağım diye şey yaptı. Bildiğin golü atamadık ya.
Mavide.
Acaba kaç kişi öldürmüş?
Aa, beş kişi öldürmüşüm.
Tamam.
Evet, şimdi gene bu sefer ben yıldız oyuncu olacağım. Hoppa, gitti birisi. Ne güzel şimdi. Ultisi güzel. Ultisi yol veriyor. Kendi. Ulti şeyde çok güçlü. Şey, yani hesaplaşmada çok güçlü bir karakter. Hadi ya. Ne? Bir düşman mı yok etmişim? O zaman bir düşman yok ettiysem Karlan girerim ben de. Ben şey çıkmasını isterdim ya. Hmm, Leon. Arkadaşlar bu arada ilk videoda verdiğim taktikten açtım, kesin işe yarıyor. Ama onun çalışması için bir maça girin.
Evet, biz de onu sildik arkadaşlar. O videoyu.
Yo, hala duruyor.
Ama nasıl?
Onu silmedik ilk videoyu.
Neden?
İkinci videoyu silmiştik. Hatta ilk video hala duruyor. Yalnız hiç kimse ben yok etmedim.
Arkadaşlar onu izlemedi. Taktik yerini izlemediyseniz taktik yerini izleyin.
Hı hı.
Bu arada kaleyi koruyorlar.
Ya, gel lan. Sizi öldüreceğim, inat ettim. Hayır. Döne döne geliyordum ya. Gene Hayır.
Arkadaşlar Nani'yi alırsanız direkt onunla hesaplaşmaya girin, kazanırsınız değil mi?
Hı hı. Ya yeter ya. Arkadaşlık isteği gönderip gönderip duruyorlar.
Kim gönderdi?
Ya Puto gönderiyor, sonra başkaları falan da gönderiyor. Ya Nani çıkınca çok da sevinmedik ya. Böyle şaşırdım falan işte. Son zamandır hiçbir karakter vermiyordu bana. Nihayet bir karakter verdi. Daha destansılarım duruyor benim. Destansı yerine gizemli çıktı. Anlamadım.
Evet ya. Tamam, plastikten.
Ya onu ben öldürecektim.
Plastikten. Kafamızı şişirmeyin ya.
Ya yeter be. Bir tanesini de ben öldüreyim.
Arkadaşlar plastik, plastik milyon diye yorumları yazın.
Ya yeter. Nihayet bir tane öldürdüm. Ya onu ben öldürecektim ya. Hadi be, atamadım be. Burada da şeyin, şurada da da yazlıkçı Jessie'nin silahı var. Yaz, yazlıkçı Jessie'den girince o silah galiba kayboluyordu. Şu ileride de Poco'nun gitarı da var. Aha da şurada. Ah, üç tane öldürmüşüm. Bir kişi daha öldürmem lazım.
Beş tane öldürürse.
Bir tane öldürürsem alıyorum. Burada da kürek var. Her yerde bir şey var.
Evet ya. Arkadaşlar yoruma yazın. Bunlar süs mü değil mi?
Bazıları süs olmuyor. Bazıları da ol- oluyor.
Arkadaşlar her gün size soru verelim mi? Onları bilmeye çalışın yorumlarda. Yorumlarla.
Ya da günün sorusunu verelim.
Evet. At kafası gibi.
Hı hı.
Evet, garanti. Garanti görevi yaptım. Jackie kapıda bekliyor. Nöbetçi sanki. Öldürdüm Jackie'yi, attık golü.
Günün, günün sorusu şu.
Artık bırakın bırakın.
Brawl Stars oynadınız mı oynamadınız mı? Günün sorusu bu.
Ya da oynadıysanız ilk yenildiğiniz karakter hangisi?
Evet.
Mesela Brawl Stars oynamadıysanız oynamadım yazabilirsiniz. Ya da oynadıysanız ama şey ilk ka- hangi karakterden yenildiğinizi.
Arkadaşlar Tüccar Gale''a gidiyoruz. Görevlerimiz bugün geldi bu arada arkadaşlar.
Üç tane görev var. Bir tanesini yapamayacağım ama.
Hangisini?
Şunu yirmi dört düşman yok et. Ödül avı modunda savaş şeyini yapamayacağım. Çünkü daha şey gelmedi. O yüzden. Şimdi Poco'yu alayım.
Tamam.
Şimdi hangi mod oynasak? Dur. Bunda oynayalım. Kuşatmada. Çünkü kuşatmada da şeyim var. Görevim.
Arkadaşlar oynayıp yükleyenler yoruma yazsın bir şeyler.
Bu arada yükleyenler, ilk önce yükleyenler şey mesela daha sonra yükleyenler şey belki bunu alamayabilirler çünkü iki yüz elli kupa olmanız lazım. Bir de neredeyse çok az kaldı. Ben puan nasıl iyileşeceğim? Vallahi nasıl iyileşeceğim?
Bu arada babam anneannemin telefonunda da bulup anneannemin telefonunda da hemen bula gitmezsen bula alamayıp orada kalacağım.
Sonra iyileş. Hı hı. Nihayet kuşatma robotunu aldım. Benim iyileşmem lazım. Görevim var. Anlamıyorum ya. Niye bu kadar kötüyüm?
altı seviye geliyor.